Çıkmak için seni bekledim. Para bıraktım içeriye. Acil bir şeye ihtiyacın olursa ara. Dikkat edin kendinize. Gidiyorum.
Güle güle.
Kimseden farklı değilim. Hiç kimseden. Herkes gibi olmak istedim ben de. Bunun için çabaladım hep. Ama hep farklı şeyler yaşadım. Neden, neden diye kendime sormaktan yoruldum artık. Yani kimse de bana bir şey sorsun istemiyorum. Paylaştıkça azalmıyor çünkü benim acılarım. Çoğalıyor. Canım daha çok yanıyor o zaman. Giderek yalnızlığıma alışıyorum galiba. Bazen yalnızlığın duvarları arasında kendimi daha güvende hissediyorum. Ama bazen de hapsolmuş gibi boğuluyorum içinde. Yıkıp dışarı çıkmak istiyorum. Böyle garip bir psikoloji işte benimki.
Eşinden yeni mi ayrıldın? Ha, affedersin. Soru sormak yoktu.
Yeni sayılmaz. Ama izlerinin silinebilmesi için biraz zamana ihtiyacım var galiba. Diğer soruya geçelim.
Teşekkür ederim. Başka sorum yok.
Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Güzel bir şey olsaydı bitmezdi. Beni mutsuz edecek o kadar çok sebep vardı ki. Aşamayacağım bir sürü sorun. Sonunda mücadele edecek gücüm kalmadı. Bitti.
Bu durum geçici ama. Ben de bundan yıllar önce, geçen sene, kız arkadaşımdan ayrıldığımda büyük bir travma yaşadım. Hiç kendime gelemeyeceğimi sanmıştım ilk başlarda ama geçti.
İlk aşkın mıydı?
O zaman dünyanın en büyük aşkını ben yaşıyorum zannediyordum. Ama şimdi gerçekten aşk mıydı bilemiyorum. Aşk olsa ilk tartışmada bitmezdi değil mi? Gülme. Daha aşk nedir bilmiyorsun diye dalga geçme sakın. Ben öğrenmeye başladım galiba.
Annem gideceğimizi duyunca çok sevindi.
Bizimkiler de. Bir hafta yetmeyecek ama bize orada, ben şimdiden söyleyeyim. Ya doya doya gezemeyeceğiz şöyle İstanbul'u.
Bu kadar izin alabildim, ne yapayım?
Bir iki de iş görüşmesi yapacağım. Bir günümüz zaten kayıp.
İşe mi başvurdun?
Daha mezun olur olmaz. Notlar açıklandığında başvurdum. Cevabı da yeni geldi. Ya bak, aslında evlendikten sonra ne yapacağız? Nerede yaşayacağız? Karar vermemiz lazım. Ben diyorum ki İstanbul'a yerleşelim. Ne dersin?
Bilmiyorum şimdi. Benim burada bir işim var ama sen bulabilecek misin?
Ben burada yeterince çalıştım. Hem de 2-3 işte birden. Yani tabii mesleğimi yaparken farklı olacak ama yine de İtalya yeter diyorum. Sen de burada deneyim kazandın. İstanbul'da istediğin yerde çalışmak için iyi bir referansın var. Hem de belli mi olur? Belki de kendi moda evini açarsın.
Ona daha biraz vakit var.
Ya hazırlanmak için piyasanın içinde olmakta fayda var.
E tabi.
İstanbul'da yaşarsak hem annenden de uzak olmazsın. Ya gidelim bence. Memleketimizde yaşayalım. Bütün sevdiklerimize yakın olalım.
Neyse, daha bunları konuşmak için erken.
Erken mi? Ben nişandan sonra çok beklemek istemiyorum. Onu şimdiden söyleyeyim. Hatta bana kalsa nişan bile yapmadan hemen yıldırım nikahı yapalım diyorum ama. İşte. Daha bir sürü seremoni var önümüzde. Eş, dost, akraba. Mürüvvetimizi görmeden olmaz.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi.
Şu kırıkları da atarsanız çöpe, kalmasın burada.
Atarız abi, merak etme. İyi günler.
Size de.
Yapma. Yapma şunu, sinirim daha çok bozuluyor.
Çık uzan istersen biraz.
Benimki. Annem. <clears throat> Alo.
Leyla nasılsın kızım?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Sabahtan beri arayacağım arayacağım bir türlü fırsat olmadı. Ay sorma burada neler oldu.
Ne oldu?
Dün gece yine bizim yan tarafta kıyamet koptu. Ay vallahi kızı zor aldık yani kocasının elinden. Biz de şimdi. Ay yazık, içim acıdı. Aa, komşular vardı, yeni gittiler, anca arayabildim seni.
İyi yaptın.
Yüzüğün kalmış burada.
Evet, tuvalette unutmuşum.
Gel al hadi. Bir de yüzünü görmüş olurum.
Çıkamayacağım bugün. Sonra bir ara uğrarım.
Baban gördü yüzüğü, anladı senin olduğunu. Bir şey demedi ama. Bu iyiye delalet.
Anne sonra konuşalım mı?
Ne oldu, müsait değil misin?
İşim var. Sonra ararım ben.
Ay sesin bir tuhaf, iyi misin?
İyiyim, yok bir şey.
Var var, ben anlarım. Söyle bakayım ne oldu?
Yok bir şey dedim işte, üsteleme.
Ay Oğuz'la mı bir şey oldu?
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yok anne, yok. Kapatıyorum hadi, sonra konuşuruz.